Vaka sayılarını 5000'in altına düşürmek ve 1 Haziran itibariyle adım adım normalleşmeye geçmek.
Tam kapanma sonrası ikinci hafta sonu da kısıtlamayla geçecek. Herkesin merak ettiği soruysa bu kısıtlamalı son hafta sonu mu olacak?
Hiçbir bayram bundan sonra evimizde kalacağımız zamanlar olmaz. Bu hafta sonu inşallah son kısıtlama olur. Son kısıtlama günlerini yaşamış oluruz.
Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan, TRT Haber yayınında kısıtlamasız günlerin sinyalini verdi. 1 Haziran'dan sonra adım adım normalleşmeye geçilebileceğini anlattı.
Sırası gelenlerin aşı olması, bu kısıtlamalara uyuma devam edildiği takdirde bireysel kısıtlama dediğimiz fiziksel mesafe, maske, temizlik, hijyen koşullarına inşallah bir daha toplu kısıtlamalara gerek olmayacaktır. İnsanlar işlerini yapabilecekler, dükkanlar açılabilecek.
Tam kapanmayla birlikte vaka sayıları düşse de virüs tehdidi hala sürüyor. Hedef, tedbirlere uyarak sayıyı 5000'in altına çekmek.
Son 7 günlük vaka sayısına baktığımızda %20'lik bir net azalma var. 20.3, 20.4 dolaylarında. Bu rakamların daha aşağı 5000'lere önce, sonra 1000'lere düşmesiyle beraber daha iyi zamanlar olabilir. Tabii 5000'in altına düştüğü zaman veya 1000'in altına düştüğünde Ahmet Bey, bazı kuralların da nispeten görece gevşetilmesi yoluna gidilebilir. Örneğin işte kapalı alanda mekanın yarısı kadar diyelim ki masa koyuyorsak belki o daha sonra %75'ine çıkabilir, tamamına gidebilir. Yeter ki kurallara uyalım.